Herkese merhaba arkadaşlar. Kızımı dershaneye yolcu ettim. O da aradı. Bugün deneme sınavı vardı dershanede çünkü. Ben de yavaştan mutfağa geçeyim dedim. Tatlı da yapacağım. Ön hazırlığımı yaptım yemekle ilgili de zaten. Şöyle sizlere göstermem gerekirse. Karnıyarık yapacağım. Bostan patlıcan vardı. Onları ikiye böldüm. Şöyle çizikler attım. Hafiften de yağladım. Birkaç da patatesi şöyle içine aldım. Elma dilimde doğradım. Onları da yine fırına verdim biraz yağladıktan sonra. Böyle köz tadı olunca hoşuma gidiyor. Ama baktım kıyma yok. Ben de kuşbaşı et vardı. Onu güzelce doğradım. Bir ön haşlama yaptım. Soğanla biberle falan kavuracağız. Sonra bunun üzerine ekleyeceğiz. Bir de salçalı su bitti. Bu zaten neredeyse hazır diyebilirim. Tatlı olarak da spoonful yapmaya karar verdim. En son Ramazan'da yaptık peş peşe. Biliyorsunuz bizim evde çok sevilen bir tatlı oldu. Onun için de gerekli malzemeleri içine ekledim. Yine açıklamaya da eklerim. Bir tek üzerine 1 litre sütü eklemesi kaldı. Onu da ekleyeyim. Şöyle kıvam alana kadar ocakta karıştırarak pişireceğiz. Bugün bizde menü bu. Pirincimi de ısladım. O da bekliyor. Yanına da bir pirinç pilavı. Yine bir cacık. Patlıcanlı yemeklerin yanında ben seviyorum yani yoğurtlu salata çeşitini. Meşhur oldu bu tatlı zaten. Birçoğunuz da artık denemiştir. Altında kakaolu kek, üzerinde muhallebisi, üzerinde de çikolatalı ganajı. Çok lezzetli oluyor. Bunu bile tatlandırmak size kalmış. Meyveli de olur, çikolatalı olur, kakaolu olur. Yani içine bir şeyler yakıştırdıktan sonra biraz spoonful'dan çıkar ama yine de güzel bir tatlı olur. Yaz tatlısı. Bulaşık makinemi çalıştırdım. İyi bir temizlik yaptım bugün. O yüzden de videoyu biraz geç başlattım. Bir yandan yemek işleri, bir yandan temizlik derken ama mis gibi de oldu. Genelde temizlik işimi ben ertesi gün yemek kalınca yapmayı seviyorum ama son zamanlarda nedense böyle yemeğimin olmadığı günler böyle bir yapıyorum. Önceden şu gün temizlik günüm olsun diyordum ama şimdi canım ne zaman isterse o zaman yapıyorum. Bazen hafta sonu Emrah'la beraber yapıyoruz. Onun olunca daha iyi oluyor tabii ki. Koltuklar falan bayağı ortaya falan çekiyoruz. Öbür türlü benim için çok zor oluyor ama yine de ben de halıları falan kaldır et, o şekilde sil süpür. Oraları hep hallettim. İşleri yaparken patlıcanı da falan hemen koydum. Eti koydum. O da pişti. Duşu da artık yemek sonrası alırım dedim. Geçe kalmasın yemeğim. Kıvam almaya başladı gördüğünüz gibi. Şöyle bir dakika daha karıştıracağım. Sonra altını kapatıp soğumaya bırakacağım. Şöyle kek ufaladım. Dibine borcamın.
Muhallebim de güzelce soğudu. Oğlum da geldi bu arada, onu da aldım aşağıdan. Soğuyan muhallebimin içine krem şanti ekliyorum. Bir de bu sıvı kremanın yarısını ekleyeceğim. Yarısını da üzerine yapacağımız o çikolatalı ganaj için kullanacağız. Muhallebimizi borcama döktük. Aslında bugün tek böyle kuplara koyayım diyordum, kaselere de unuttum. Neyse artık. Evet, geri kalan kremamızı da ocakta ısıtacağız kaynatmadan sonra içine çikolataları koyacağız ve eriyene kadar karıştırıp tatlımızın üzerine dökeceğiz. Tatlımız bitecek. Üzerindeki ganajı da dağıttım. Şimdi bu dolaba gidiyor ve hemen karnıyarığımın iç harcını hazırlayayım. Soğanı doğradım. Makine de bitti. O biraz soğusun, öyle boşaltayım. Tatlı bulaşıkları lavabonun içinde arkadaşlar. Elde yıkanacakları zaten bunu fırına koyunca yıkarım. Kutay da aç değilmiş. Aç olsaydı ona hemen çorba ısıtacaktım. Dünden çorbam vardı. Yine bizimle yemekte yerdi de. Tabii ki her zamanki gibi tok geldi. Burada da domates biberim de var. Doğrayayım onları da. Bugün Emrah'ın da sporu var. Ona da tavuk çıkardım. Yemeğim yarına da kalır yani anlayacağınız. Etimizi de alalım. Soğanla biberle çoğalır yeter diye düşünüyorum.
Anne.
Efendim bir tanem.
Aa, video çekiyormuşsun.
Ne diyeceksin? Söyle anne.
Şunu taktıracaktım da.
Bak. Bunun da buraları gerçekten çok zor takılıyor. Heh. Al bakalım. Bir şey değil yavrum.
Teşekkür ederim.
Salatalığı da soydum. Onu da ayarladım şöyle. Bir diş sarımsağı da koydum yanına. Bunu da rendeleriz birazdan. Eti de eklesem soğanla beraber kavrulsa. Kuşbaşı etli ilk kez yapmıyorum karnıyarığı ben. Bu şekilde de çok lezzetli oluyor. Kıyma olmayınca bu şekilde yaptığım oluyor. Hatta benim annem kıymalıdan daha çok sever böyle kuşbaşılı. Yorulmuşum biliyor musunuz arkadaşlar? Belki yüzümden falan da belli oluyordur. Biberi de ekliyorum. Şöyle koyayım.
Pilavı da ocağa koyarım. O da pişerken hemen bulaşık makinemi boşaltırım. Akşam yemeğine de boş da olur makinem. Evimi temizledim, yemeğimi yaptım, tatlım derken bugün de böyle geçti. İki domates gözüme fazla geldi. Bunun birini ben güzelce kaldırayım. Sabah kahvaltıda ben hemen yaparım. Baharat olarak da tuz, pul biber, karabiber. Salça eklemeyeceğim. Salçalı su yapacağım ya, içi böyle olsun istiyorum bugün. İç harcım da oldu. Pay edelim şöyle önce. Kalırsa bölüştürürüz tekrardan. Sarımsaklar da koydum, görüyorsunuzdur. Derinim seviyor ya. Evet, şimdi hemen aynı tavada şöyle bir salçalı su yapacağım sıcak suyla. Etli karnıyarık artık fırına girmeye hazır. Şu şekilde göstereyim. Üzerine biber, domates falan koymayacağım. Hadi bakalım. Tereyağı, sıvı yağımı ekledim. Üzerine de güzelce pirincimi koydum ve iyice kavuruyorum. Nohutlu yapacağım pilavımı. Suyunu da koydum. Nohutunu da ekledim. Şöyle bir karıştırayım. Altını kıstım zaten suyunu eklemeden önce. Evet. O bir şey dursun. Ay, kafa gitti yorgunluktan, onun yeri orada değil. Çıkan bulaşıkları da hemen yerleştireyim.
Tamam. Ay, bu şekilde makineyi kapatan birçok arkadaş varmış. Bana yazmışsınız. Instagram'dan olsun, buradan olsun. <laughs> Yalnız olmadığımı biliyordum arkadaşlar.
Lambaların şavkına Fadimem,
Elde yıkanacakları yıkarken şarkı dinleyeyim dedim. Mabel Matiz'in yaptığı her şarkıyı çok keyifle dinleyen biriyimdir. Mabel Matiz dinlemeyi çok seviyorum çünkü. Aleyna Tilki ile de türküsünü dinleyince, bir de Aleyna Tilki'nin Gesi Bağları'na söylediği sesini biliyoruz yani gerçekten türküye. Ya gerçi sesi kızın gerçekten çok güzel. İnşallah bunu güzel değerlendirir ve güzel yerlere gelir diye umut ediyorum. Çünkü gerçekten sesi çok güzel. Türküyü hele o kadar güzel içten söylüyor ki kız. Mabel Matiz'e zaten sözüm yok yani, onun her şarkısını seviyorum. Türküyü de ikisi çok güzel söylemiş. Türkü dinlemeyi sever misiniz? Ben severim. Yani küçüklüğümden beri böyle türkülere hep aşinayım. Çünkü benim annem evde iş yaparken yemek olsun, temizlik olsun, el işi olsun, TV izlemezdi. Çalışmadığı zamanlardan bahsediyorum. Gerçi çalıştığı zamanlarda da yine hafta sonu da aynı şekilde. Müzik dinlerdi. Hep türkü dinlerdi. Annem türkü dinlemeyi çok severdi. O yüzden küçüklüğümden beri hep türkü duyduğum için radyoda olsun, yeni aldığımız TV'lerde işte oradan da radyoyu açıp hep türkü dinlerdi. O yüzden özellikle çok sevdiğim bazı türküler vardır böyle. Ne bileyim, bazı türkülerde bir ağlama hissi gelir, boğazımda bir şey düğümlenir. Yani bazı türküler alıyor sizi bir yere götürüyor, sonra geliyor getiriyor buraya falan yani. Bu türküyü de daha önceden dinlemiştim biliyorum da. Ya bunlar da ayrı güzel yorumlamışlar gerçekten. Dereotu da cacığa yakıştırıyorum ben ama çocuklar pek sevmediği için dereotunu bunun içinde eklemedim. Eklemiyorum yani. Fırından çıkan yemeğimle beraber size menümüzü göstereyim. Pilavımız, cacık, spoonful ve Allah'a bin şükür bugün menümüz böyle. Rabbim bende ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. O zaman bize şimdiden afiyet olsun. Oturayım şöyle. Kızım da Bir 5 dakikaya çıkacak. Deneme sınavı olduğu gün biraz erken çıkıyor. O geldi, dinlendi, etti derken yemeklerimiz de biraz yenecek sıcaklığa gelir, dinlenir. Sonra yemeğimizi yeriz. Emrah zaten geç geleceği için gelince yer sporda. Böyle. Neyse ben kızımı şeyden takip edeyim, uygulamadan. Şöyle bir tabak hazırlayayım dedim. Kalpli kaseyle koyayım dedim ama açılmaya <laughs> başladı. Buraya da cacık kasesi gelecek. Şöyle. Evet, o zaman çocuklarımla bana afiyet olsun. Emrah çay demledi sadece benim için. Emrah'ın pek çayla arası yok. Çok nadir böyle akşamları çay içer. O yüzden bana göre 1-2 bardak çıkacak kadar çay demlemiş. Yanına da tatlımızı yeriz. Çok az yiyeceğim bu arada. Ben de dedim bir duş alayım, bir kendime geleyim. Çayıma dedim rahatça böyle oturayım da öyle içeyim. Serum olarak da uzun zamandır bunu kullanıyorum. Yağ olduğu için de zaten çok bereketli. Böyle 2-3 damlası bile yetiyor. Hem yüz hem vücut hem saç için kullanılabilen bir serum ama ben genelde yüzüme kullanmayı tercih ediyorum. Reklam değil arkadaşlar. Ben bunu Trendyol'dan aldım. Kendi saçımda, yüzümde, vücudumda kullandığım ürün olsun, yediğimiz yiyecekler olsun falan tabii ki de takdir edersiniz ki benim kendi düşüncelerim, kendi damak tadım, kendi cilt tipime, saç tipime göre yorumladığım şeyler. Hele ki böyle özellikle cilttir, saçtır bu tarz ürünleri kullanmadan önce dikkatli kullanın. Alerjik bir bünyeye, tene sahipseniz hele ki böyle hani ne bileyim şuranıza falan sürün ya da önce şuranıza az bir miktar sürün ki herhangi bir alerjik bir tepki veriyor mu cildiniz? Ona göre devam edersiniz ya da doktorunuza danışabilirsiniz. Ben artık videomu da burada sonlandırayım. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.